Merhabalar, Merküryenlere hoş geldiniz.
Merhabalar.
Evet, Sevilay'la bugün yine bir görüşmemiz için buluştuk ve çok soğuk dışarısı <laughs> ve iyi ki de evde buluştuk Sevilay. Hani zaten dışarıda buluşup yani ne bileyim çekim yapmak çok zor biliyorsun. O yüzden evet beş saat yol var ve çok zor oluyor buluşması.
Evet, evlerimiz de çok uzak olduğu için
Uzun zamandan beri de seni zaten görmüyorum. O yüzden mutlu oldum seninle güzel sohbeti yapacağımız için, bundan çok eminim.
ben de çok mutluyum arkadaşım.
Evet, ev demişken, soğuk demişken benim e, bu bölüm için aslında düşündüğüm bir konu var. Sen ne dersin bilmiyorum ama e, sana bir soru yöneltmek istiyorum.
Hı hı.
E, biliyorsun astroloji eğitimi aldım ben, temel eğitimi aldım ama bunun çok zor olduğunu gördüm açıkçası.
Hı hı.
Yani öyle hani çalışayım, yandan astroloji eğitimi alayım, ondan sonra üniversiteye gideyim, onun dışında arkadaşlarımla bir şey yapayım, hobilerimi yapayım diye düşünürsen, yapmak istersen yaparsın ama çok zor yaparsın.
Anlıyorum.
Ve e, o dönemde de hani ben astroloji eğitimi aldığım dönemde de gerçekten çok fazla şey yapıyordum aynı anda.
Evet.
Belki de hani her şeyin fazla geldiği için ve hani astrolojide temelini daha tam kavrayamadığım için de bırakmış olabilirim diye düşünüyorum. O yüzden sana sorum, e, bize astrolojideki on iki evden bahsedebilir misin? Yani en temelinden yani.
En temelinden. Tamam.
En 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 temelinden.
Tabii ki.
Hani o yorum böyle, o burç böyle, o akrep böyle, şu başak böyle değil de hani en temelinde tek tek yani birinci evde var, ikinci evde ne var, üçüncü evde ne var?
Evet, önce bir temaları konuşalım. Hı hı.
Bize bunu nasıl anlatırsın?
Tam en anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım o zaman. Bizim on iki tane evimiz vardı zaten.
Evet.
üç yüz altmış derecelik daireyi biliyorsunuz zaten.
Evet, yuvarlak olan bir daire.
otuz, otuz aynen yuvarlak bir dairemiz var. otuz derecelik burçlarımız var. Yani evlerde on iki tane.
Hı hı.
Birinci ev mesela kişinin kendisiyle ilgilidir. Hani kişinin birinci motivasyonlarıyla ilgilidir.
Evet.
Ne yapmak istiyor kişi ve dış görünüşüyle de ilgilidir. Motivasyonunu gösterir. Ben kimim? Önce bunu gösterir. Ben buradayım. Bakın ben buradayım. Ben kimim?
Hı hı.
İkinci ev mesela öz sevgi, para kazanmak, kendi parasını kazanmakla ilgilidir.
Evet.
Üçüncü eve geldiğimizde mesela üçüncü evin konuları genelde geniştir. Hani iletişimle ilgilidir.
Hı hı.
Şu an bizim yaptığımız gibi de Merkür'ün evidir aynı zamanda ikizlerle alakalı olduğu için.
Aynen.
İletişim kurar, köprü kurar, öğretmen öğrenci ilişkileriyle de ilgilidir. Kardeşler, kuzenler evidir aynı zamanda. Bir de ilk öğrenimle ilgilidir. Dördüncü eve geldiğimizde bir köşe evidir. Yani dört tane köşe evi vardır astrolojide. Köklerimizle ilgilidir.
Hı hı.
Ailemiz, köklerimiz, annemiz, babamız.
Yani nereden geldiğimizle alakalı.
Evet, yuva, yuva anlamıyla da ilgilidir hani.
Yani şu mu? Lafını böldüm ama yani şu mu? E, Dördüncü ev demiştin değil mi?
Evet, dördüncü ev demiştim.
Köşe ev demiştin.
Köşe ev demiştim.
E, yani aslında bizim e, karar ve- veremediğimiz ya da veremeyeceğimiz şeylerle alakalı. Yani bizim aslında geçmişimiz, atalarımızdan alakalı şeyler diyebilir miyiz?
Aslında öyle söyleyebiliriz gerçekten de. Evet diyebiliriz. Çünkü kök evdir. Hani I C noktası derler astrolojide zaten buna.
Hani sen nerelisin derler ya.
Biraz ona benzer, evet.
Heh, aynen.
Yani nereden geliyorsun, nereye gideceksin de karşıda ev onuncu evdir mesela. Hani tepe noktamızdır.
Evet.
Evet, ailemizdir. Ailemizden getirdiklerimizdir. Hani atalarımızdır dördüncü evimiz. Biraz da gerçi senin söylediğin gibi çok da e, değiştiremeyeceğimiz bir ev olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Beşinci eve geldiğimizde çok sevilen bir evdir genelde.
Hı hı.
Sence ne olabilir çok sevilen evler? Temaları.
Aa, eğlenceli şeylerdir bence.
Evet.
Mesela çocuklardır bence diye düşünüyorum.
Evet.
Ondan sonra ne? Evlilik mi acaba?
Evlilik yedinci ev. Ama evlilikten daha eğlenceli nedir ilk aşamalar?
Sence ne?
Flört.
Aa, aşk.
Evet.
Flört etmek, çocuk. Tabii doğru söylüyorsun.
Eğlence, flört, aşk, kelebekler, uçuşan kelebekler.
Şahane. Evet. Kelebekler uçuşuyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Evet.
Çocuklar, eğlence, şans oyunları. Yani bunlar beşinci ev.
Loto.
<laughs> Evet. Onu da oraya katabiliriz. Beşinci evin konusu güzeldir. Eğlenceli bir evdir yani.
Hı hı.
Altıncı evin konusu çok da eğlenceli değildir. Ondan sonraki günlük rutinlerimizdir, koşuşturmalarımızdır.
Ne? He, koşuşturmalarımız.
Bu da hayatın bir gerçeği sonuçta. Sürekli beşinci evin flört konularında kalamayacağız hayatta.
Yani şöyle mi koşuşturma diyorsun ya mesela atıyorum sabah en basit belki çok salakça bir şey söyleyeceğim ama hani mesela sabah kalkıyorsun uykulusun kahve içiyorsun rutinler mi?
Hı hı. Evet, rutinlerimizdir gerçekten de.
Yani böyle okula gidiyorum işe gidiyorum koşuşturuyorum alışverişe gidiyorum bu yani bunlar doktor anladım.
Koşuşturmalarımız. Hı hı. Doktora gidiyorum, randevularım var, terminlerim var. Hani bitmeyen annemin masaj randevuları <laughs> vesaire düşünüyorum.
Var evet an- anladım.
Ki zaten doktor yani şey hastalıklarla da ilgilidir altıncı evimiz.
Hı hı.
Hani e, akut sorunlarımızla ilgilidir. E, koşuşturmalarımız, iş, hatta rutin iş hayatımızla da ilgilidir.
Rutin
Hani kariyerimiz, büyük hedeflerimiz değil de günlük iş hayatımızla da ilgilidir.
anladım. Günlük basic en en e, temel şeyler.
Evet, basic hani işe gidiyorum, geliyorum, işte sonra alışverişimi yapıyorum, doktora gidiyorum, ge- geliyorum, işte koşuşturmalarımızdır altıncı ev.
Evet.
Çok da eğlenceli <laughs> değildir aslında.
Evet evet doğru.
Beşinci evden sonra. Ama sonraki yedinci ev yine bir, e, tabii ki evlilik, hani sözleşmeler, em, ikili ilişkiler. Yani ki zaten bir, birinci evin karşıt evi artık yedinci ev. Hani
Ama ne tuhaf buluyorum biliyor musun?
hı,
Şimdi e, beşinci evde herhalde hani demiştik flört, aşk.
hı hı, hı
Evliliğin başka bir e, evde olması da çok ilginç bir şey Sevilay. Sonuçta ben- benim için evlilik eşittir aşktır yani.
hı, hı. Evet, o senin için öyle.
Evet çok ilginç.
<laughs> Herkes için öyle olsa aslında çok güzel olabilirdi, değil mi?
Yani bunu ay- ayırt edilmiş olması çok ilginç.
Şöyle, evet doğru bir soru. Hani tabii herkesin sorabileceği, akla gelebileceği bir soru bence. E, neden? Çünkü yedinci ev sadece e, evlilik değildir. Hani sözlü anlaşmalardır.
Ha, imza dediğimiz imzalar, anladım.
Ya sözlü ve imzalı anlaşmalarınızdır. Hani ne yaparsın? Evlilikte bir imza vardır. Karşındaki kişiyle imzalı anlaşırsın. Hani bir el sıkışma vardır.
Anlaşma vardır.
Aşkta aşk kalpten gelir ya.
Kalp, e, flört, bir şey imzamız yok.
Zaten kalp demişken beşinci evde kalple de ilgilidir aynı zamanda. Hani aslan burcuyla ilgilidir.
Hı hı.
Güneşle ilgilidir, kalple ilgilidir. O kalpten gelen bir şeydir. Hani aşk, flört, çocuklar seversin.
Yani ben bunu belki kendim kabul etmiyorum. Çünkü ben evlilik eşittir aşktır ama neyse tamam. Hadi evlerimize şey yapmıyorum.
Bu şanslı kişilerin <laughs> evet e, tabii ki herkes farklı. Hani bazı insanlar hayatı boyunca aşkı yaşar ama evlenmez mesela. O da vardır.
He.
Orada hani sözlü bir, yani orada bir anlaşma vardır. Bir imza atarsın. Orada garanti vardır. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Ee, ama beşinci evde bir garanti yok. O kalpten gelen.
Kalpten bağlılıktır.
E, ikisi uyuyorsa ne ala. Onda sen de hani yaşıyorsun.
Anladım.
Hani ikisi uyumda ve bu çok güzel bir şey.
Evet. Evet, doğru söylüyorsun. Anladım şimdi. Hani belki insan bunu neden sordum?
Hı hı.
Hani bizi dinleyen arkadaşlarımız belki diyordur. Hani şimdi bu evlilik yedinci evde, peki hani neden beşinci evde şu şu var diye düşünmüş olabilirler benim gibi.
Evet. Niye o zaman aşk? Hı hı.
O yüzden açıklık getirdiğin için süper oldu. Teşekkür ederim.
Evet ve herkesin hayatı zaten düz değildir ama buna ilerleyen bölümlerde geleceğiz. Birileri aşık olur ya da çocuklarını çok sever ama evliliği çok iyi gitmez. Hani ikili anla, sözleşmeleri iyi gitmez.
Tabii.
Hani bunun tabii ki ayrımları vardır hayatlar arasında.
Evet.
Geçelim sekizinci eve. sekizinci evimiz mesela e, miraslar, başkalarının paraları, hani başkalarının kaynaklarıyla ilgilidir.
Hı hı.
Okült konularla da çok ilgilidir. Hani derinleşmek ister, paylaşmak ister, anlamak ister hani derinleri.
Hı hı.
E, dokuzuncu ev mesela daha çok yabancılar, uzak eğitim, hani yani sonraki eğitim, üniversite hayatımız mesela.
Hı hı. He, üniversite.
Başka il, yani meslek daha çok onuncu evle, kariyerle ilgili.
Meslek olabilir. He, anladım.
dokuzuncu ev daha çok öğrenmekle, felsefe, genişlemekle ilgilidir hani aynı zamanda.
He, anladım. Mesela atıyorum üniversite okumadım ama e, kendimi kendimce çok geliştirdim. Çok kitap okudum. İşte e, ne bileyim ya da astroloji öğrendim gibi.
Evet, astrolojiyi de oraya bağlayabiliriz biraz hani.
Astroloji öğrendim. Ne bileyim bir şey bir şey öğrenmekle alakalı diyorsun.
Üçüncü ev de öğrenmekle alakalı. Dokuzuncu ev daha çok e, uzun zamana yayılan bir öğrenme de diyebiliriz.
He, anladım.
Hani mesela e, üniversite yaşantısı.
Bir şeyde bilge olmak gibi mi?
Üçüncü ev kısa, evet bilgi olmakla, aynı doğru söylüyor.
Hani bilge olmakla.
Üçüncü ev daha çok kısa eğitimlerle de ilgili, ilkokul öğrenimle ilgiliyken dokuzuncu ev daha çok bilgeleşmek, dünyaya açılmak. Çünkü dünya yurt dışı, hani farklı ülkeler, felsefe bunu barındırıyor.
Evet, anladım. Hı hı.
Çok güzel bir evdir. Yayın evidir aynı zamanda. Özgürlüğünü sever vesaire.
Hı hı.
Hani açıktır, açık görüşlüdür, felsefiktir dokuzuncu ev.
Aa, çok güzel, evet.
Güzel bir evdir aslında. Onuncu ev de statümüzdür artık. Hani kariyerdir, hani statümüzdür.
Hmm.
Ee, Yani hayat bizi nasıl görsün onunla ilgili. O da bir köşe evdir aynı zamanda.
Hı hı.
Dedim ya köşe evler var dört tane.
Evet.
On birinci evde bizim sosyal çevremizle ilgilidir.
Hı.
Vizyonlarımız, hayallerimiz, kariyerin getirileri, hani vizyonlarımız, hani parlak aslında güzel bir ev, böyle hayal kurarız o evde. Hani beşinci evde neşeli bir ev ya, on birinci evde biraz öyle.
Hmm. Ya o on birinci evde şunu diyebilir miyiz o zaman ya da anlayabilir miyiz? Mesela benim bir hayalim var. Atıyorum.
Evet.
Ne bileyim bir e- ev sahibi, ev satın almak istiyorum veya bir araba satın almak istiyorum. Bunun hayalini hep kuruyorum gibi mi oluyor yoksa nasıl bir hayal bu?
Evet, ev mesela dördüncü evli ama hayallerin, vizyonların, evet bir on birinci ev bağlantısı vardır vizyon.
He, anladım.
Hayal kurmakla ilgilidir. Evet.
Anladım.
Hepimizin hayalleri sonuçta farklı olabilir. Evet.
Evet, anladım.
Böyle de yorumlayabiliriz.
Okey.
Son olarak da on ikinci evimiz biraz mistik, böyle spiritüel bir evdir. Bazıları kayıpların evi der ki çünkü anlamayız.
Hı hı.
Bizim arkamızda olan. Birinci ev bizsek on ikinci ev arkamızdır ya.
Ha, arkamızdan dönen dolaplar mesela buna, bunalıklık, bunalıklık ne demek?
Evet. Hı hı. Sis böyle.
<laughs> Sisli, bun, yani göremediğimiz, bilemediğimiz, belki hissedebildiğimiz ama bunu e, açıklayamadığımız şeyler gibi mi?
Hı hı. Bilemediğimiz bir enerji. Hı hı. Evet, açıklayamadığımız gizli olaylar, e, rüyalar, bilinçaltı, bilmediğimiz, bilincimizin altında yatan e, çok spiritüel bir konudur.
Konular gibi. Gizli olay. Hı hı.
Aslında çok iyiye de çok karanlığa da kullanılabilir.
Kullanılabilir.
Kayıpların evi de diye geçer astrolojide aynı zamanda.
Evet. Vallahi anladım. on iki evi o zaman böylece anlatmış oldun. Ee, sana çok teşekkür ederim ee, anlattığın için.
Ben de teşekkür ederim. Açıklayıcı olduysa çok sevinirim.
Gayet de yo, yo, ben ben kendimce hani açıklayıcı buldum.
Hı hı.
Tabii ki bizi dinleyenlerin de e, yorum yaparlarsa belki hani ne bileyim Instagram'dan veya bir yerden bize ulaşabilirlerse, söyleyebilirlerse e, şahane olur, anlaşıldı mı diye. Hani belki de bir, bize de bir katkı olur. Hani bir dahaki bölümlerde nasıl konuşabiliriz, ne yapabiliriz e, diye bilmiş oluruz.
Evet. Hı hı.
O zaman bugünün e, konusunu on iki evle kapatalım. Bir dahaki bölüme de heyecanla bekliyorum. E, sana teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Geldiğin için teşekkür ederim. Evimde olduğun için teşekkür ederim. on iki evi bize anlattığın için de teşekkür ederim. Ve Merküryenleri, yani bizi Sevilay'la beni dinlediğiniz için de size teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi öpüyoruz ve size süper bir gün diliyoruz.
Teşekkürler.